Hacın gözlerini kör etmiş senin, kör etmiş. Saladin Haşhaşilerin peşindeydi. Belli ki onlar İzzettin'i öldürüp suçu Selahaddin'in üzerine atmışlar.
Suçsuzdu da. Neden korktu yargılanmaktan o zaman? Kılıcıyla ölüsünün başındaydı. Emir Eyüp şahittir.
Maalesef sultanım. Ama
Aması maması yok. Göz göre göre bir katili korumanıza asla izin vermem. Benim peş peşe hem hatunum hem de oğlum ölmüştür. Sizin hiç merhametiniz yok mudur? Selahaddin sizin evladınızdır da benim çocuğum bu hanedanın evladı değil midir? Sizin adaletiniz yok mudur?
Bende adalet var da sende akıl kalmamış Nusrettin. Hatununun ölümüne Haşhaşiler sebep oldu. Sen laf dinlemeyip gidip obayı bastın. Şimdi yine Haşhaşilerin oyununa gelip Selahaddin'i suçlu bellersin. Akıl bunun neresinde?
Benim aklım gördüğüm delillere kanidir. Oğlumu öldüren Selahaddin'dir. Onu ölü ya da diri yakalayacağım. Cezasından kurtulamayacak.
Sakın ha Nusrettin, sakın. Zaten obayı basmandan ötürü kabahatin büyük, daha fazla haddini aşma. Gel İzzettin'i usulünce defnedelim kardeşim. Ben de Selahaddin hususunda gereken neyse yapacağım.
Ben oğlumu kendim defnederim. Hiçbirinizin cenazede istemem. Size zinhar itimadım yoktur. Siz Selahaddin'i korumaktan başka hiçbir şey yapmazsınız.
biz Melik Selahaddin'in bir iftiraya kurban gitmesini istemeyiz.
İftira mı hakikat mi olduğuna sen mi karar vereceksin? Zaten kaçmasına yardım ettin. O katilin hakkından geldikten sonra da senin hesabını göreceğim.
Şimdi görün hadi görecekseniz. Ama Melik Selahaddin'in suçsuz yere canına sebep olamayacaksınız.
Sen mi mani olacaksın bana?
Gerekirse ben mani olacağım.
Ben senin Selahaddin'i neden korumaya çalıştığını çok iyi bilirim. Yoksa böyle bana kafa tutacak cüret yok sende.
Nusrettin!
Çünkü Melik Selahaddin'in böyle bir şey yapmayacağını bilirim.
Yok. Senin derdin çok daha büyük.
Benim adaletten başka bir derdim yok.
Eyüp!
Senin derdin adalet değil, hakikatlerdir. O hakikatler senin canını yakar böyle. Çünkü Selahaddin sultanın değil, senin oğlundur.